Merhabalar sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Herkese sevgiler, saygılar sunarım. Bugün Gaziantep'te bilinen bir şeyden bahsedeceğim. Affınıza sığınarak söylüyorum. Bütün dünyanın bir gerçeğidir ama Gaziantep'te daha çok olduğu kanaatindeyim. Dedikodudan bahsedeceğim biraz. Bir de örnekleyerek kendi hayatımdan bir kesit sunacağım size. Dedikodu insanlık tarihinin başladığından beri neredeyse var. İlk insanlar ateşin başına birikirler ve dedikodu yaparlar. Bir söylenceye göre yine ateşin başında toplandıklarında birbirlerinin bitlerini ayıklarken dedikodu yaparlar. Dedikodu dedim ya, özel yakınlık içeren bir insan davranışı. Yani en basit ifadeyle yaşamımızdaki insanlarla gündelik gelişmeleri, tartışmalara yönelik sosyal bir araç aslında dedikodu. Dedikoduyu net açıklayacak bir veri yok yani. Ne bilimsel bir veri var, ne bir dayanağı var. Dedikodunun diğer insanları ahlaki olarak değerlendirme, insanların yaptıklarıyla ilgili doğru, yanlış, iyi, kötü gibi yargıda bulunma anlamı geldiğini söylemiş. E, Julian Baggini diye bir filozof söylemiş. E, tırnak içinde hemen hemen karşılığını bulmak çok zor. E, yani kimisi zevk alarak yapar, kimisi bilmeden yapar, e, kimisi isteyerek, bilerek zarar vermek için yapar. Antep'te yapılan dedikoduların yüzdesi için çok iyimser değilim. Çünkü daha çok yıkıcı, yıpratıcı, iş karıştırıcı dedikodular yapılıyor. Duyuyoruz, biliyoruz, kulağımıza geliyor. Bazen kötü sonuçlar doğursa da dedikoduyla birçok şeyden haberimiz oluyor. Ee, dediğim gibi sosyal bir araç. Dedikodu bir iletişim aracı neredeyse günümüzde. Yani şimdi e, eskiden bir araya gelinip toplanıp dedikodulu yapılırmış. Şimdi WhatsApp gruplarından insanlar dedikodu yapmaya başladılar. Yani dedikodu e, gerçek olaylar üzerinden yapılırsa sıkıntı yok ama olmayan, e, kafasında yarattığı afaki şeyler e, üreterek yapıl, yapılan dedikodular insanlara büyük zararlar verir. Dikkat etmek lazım. Efendim aslında dedikodu e, şöyle bir şey, kaynaşma da diyebiliriz buna. E, dedikodunun D N A faktörü var mıdır? <laughs> Büyük bir ihtimalle vardır. Çünkü e, dedikodu e, aileden de gelen bir şey olabilir. Dedikodu yalnızca kadınlar yapmaz, itham etmeyelim. Erkekler de çok fena dedikodu yaparlar. Niye dedikodu anlatayım istedim bugün size. Başımdan geçen bir olayı anlatmak istedim. Dedikodu Antep'te şöyle sevgili dostlar. Galaltı'nda bir yalan söylersin, tabakhanede sen inanırsın derler. Galaltı'yla tabakhanenin arası nereden baksanız bir beş dakikalık yoldur yani. Keçekhana yokuşu var, endin tabakhana. Yani o kadar çabuk yayılır. Ee, şöyle söyleyelim, internet çağındayız. İnternette bazı şeyleri duymadıysanız bile dedikoduyla bu jet hızıyla yayılır yani. Antep'te dedikodu tabii e, Eskiden benim bildiğim kadınların kabul günleri adı altında yaptıkları bir şeydi. Kadınların bir sosyalleşmesiydi. Sonra bu altın günü diye evrildi. Fakat kadınların o kabul günlerinde ben biliyorum ki toplanılan evde yiyecekler, içecekler yapılır. Börekler, çörekler, şunlar bunlar yapılır. Dedikodunun da dibine vururlar. Şimdi dedikodu böyle bir şey. Dediğim gibi kimse üstüne alınmasın. Antep'te dedikodu had safhada. Bence böyle. Başka illeri bilmem, bilim insanı değilim. Ama benim başımdan geçen küçük bir şeyi de sizle paylaşmak istedim. Ben yıllar yıllar önce sevgili dostlar esnaflık yapıyordum. Yani işletmelerim vardı. Tadilata sokmuştum. Tadilatta da işte küçük bir kaza geçirdim. Ayağımda bir kesik oluştu. E, kötü bir kesikti. İyileşti çok şükür. Bir araz kalmadı. Ben ayağımı kestiğimde benim çocuklarım, eşim, annem, babam Gaziantep'teydi. Ben de İstanbul'daydım. Dolayısıyla ben onları aradım. Hani dedim ki bir an önce dönün. Dönmenizde fayda var. Çünkü benim e, ayağa kalkamayacağım, ameliyat oldum. İşte koltuk değnekleri kullanacağım. Alelacele rahmetli de babam bizimkileri topladı, İstanbul'a geldiler. Biz burada tedaviyle uğraşırken Antep'te dedikodumuz ayyuka çıkmış. Nasıl bir dedikodu üretebilirsiniz? Şimdi şöyle bir düşünün. Deyin ki bir adam ayağını kesti. Ailesini çağırdı. Ailesi de hızla, süratle İstanbul'a döndü. Aklınızdan ne geçer? Dersiniz ki herhalde öldü. Doğru mu? Ya da çok kötü yaralı. Ya da komada. Ya başka ne gelir aklınıza? Hiçbir şey gelmez değil mi? Ya benim aklıma gelmezdi şahsen. Fakat bizim annemin babamın oturduğu apartmanda, ismini vermeyeyim şimdi. Unuttum da zaten ismini, önemli değil. Ee, benim hakkımda bir dedikodu üretmiş. Bu dedikoduyu üretmiş ama biz bu dedikoduyu neredeyse üretilen yerin yüz kişi sonrasından duyuyoruz. Yani o kadar çabuk yayılıyor ki Antep'te biz yüzüncü kişiden falan duyuyoruz yani. Ben annemi, babamı ve eşimi, çocuklarımı acilen İstanbul'a çağırmamdaki sebep şuymuş. Efendim ben yeniden evlenmişim. Eşimin haberi yokmuş. Annemin babamın haberi yokmuş. Ee, çok acilen Ayhan evlendi diye Gaziantep'ten İstanbul'a dönmüşler. Şimdi biz araştırdık, dedik ki yani böyle bir şey nasıl üretilebilir? Ee, nasıl böyle bir, yani bu senaryo şey ya Hollywood, Hollywood şeylerinde yok, senaristlerinde yok. Yani bir anda benim evlendiğimi, çoluğumu çocuğumu bıraktım. Ya ben eşimle zaten <laughs> resmi nikahlıyım. E, efendim, <laughs> çoluk çocuk çocuk var. Beni tanırlar, ben eşimi ne kadar çok sevdiğimi bilirler. Efendim Dedikodudan besleniyor insanlar. Yani dedikodu yapmadığı zaman rahatsız olan insanlar var. Bu Gaziantep'e has bir şey değil ama Gaziantep'te bu tavan yapmış seviyede. Yani dedikodudan evleri, barkları yıkılanlara bakarsınız. Dedikodudan e, iş ilişkileri bozulanlara bakarsınız. Dedikodu meselesinden dolayı iyi bir yola girmiş, mutlu bir yola girmiş evliliklerin bozulmasına bakarsınız. Tam nişanlılık evresindeyken dedikodudan dolayı ayrılan insanlara bakarsınız. elli yıl, altmış yıl ne bileyim mutlu olacak insanlar küçücük bir dedikodu yüzünden ayrılıp gidiyor. Yollarını ayırıyorlar. Ki bu esnaflık için de geçerli, ortaklıklar için de geçerli, insan ilişkileri için de geçerli. Çok iyi bir dost olduğunuz birinin hakkında bir dedikodu üretiliyor ve siz de buna inanıyorsunuz. Bizim memlekette böyle bir şey var, bir laf var. Davayı iki başlı dinleyeceksin diye. Davayı iki başlı dinlemek lazım. Kimin hatalı, kimin hatasız olduğunu ortaya çıkarabilmek için. Dedikodu dediğim gibi biz de zaman zaman yapıyoruz. Hanımlar özellikle bunu daha böyle üst seviyelerde yapıyorlar. Efendim, başımdan geçen dedikoduyla ilgili bir şey anlattım sizlere. Umarım beğenirsiniz. Sevgiyle kalın, dostça kalın. Dedikodu yapın ama zararsız dedikodular yapın. Allah'a emanet.